Merhabalar sayın hocalarım. Ben Yazılım Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Emirhan Çağlayandere. Öğrenci numaram 2211 50 50 52. Projeme geçmeden önce bana çok yardımı olan ve bana mentörlük sağlayan sorumlu mühendis olan Egehan Baysal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendisi bana çok yardımcı oldu. Projeme geçecek olursam projede ilk önce Angular üzerinden kendi çapımda bir web sitesi yapmayı planladım, yapmaya çalıştım. Ama projeyi başlatamayınca ve çok fazla hata alınca hazır template üzerinden bunu kullanmaya karar verdim. Onun dışında bu projem için API'leri araştırdım. API'lerden Kandilli hakkında bir API sağlayan bir kullanıcı gördüm ve onun API'ini kullandım. O taraftan da verileri kolayca almayı sağladım. Swagger üzerinden de o verilerin gösterimini sağlıyorum. Şöyle gösterebilirim hemen açabilirsem. Onun dışında bu verileri frontend tarafına, yani Angular tarafına bağladıktan sonra yapabileceğim şeyler üzerinde çalışmaya başladım. O şeyler arasında graf oluşturma, deprem uyarı sistemi gibi şeyler düşünmüştüm. Tekrar başlatalım hemen. Evet, açıldı. Swagger üzerinden post olarak, onun dışında API'mize aldığımız get metoduyla ve kendim oluşturduğum bir mock get'i bulunuyor. Bu mock get'i genel olarak sadece bir veri var. Bu veriyi de düzenli olarak web sitesine sağlayarak benim web sitesi üzerinde çalıştığım bir pop-up'ın çıkmasını sağlıyor. Çünkü her zaman bir deprem olmuyor terminallerin yakınında. Terminallerin yakınında bir örnek deprem olması adına böyle bir mock API oluşturmuştum. Frontend tarafına geçersem ben size göstereceğim tarafa. Burada bir graf var. Bu graf deprem büyüklüklerini ve nasıl üstüne basınca ne kadar büyüklükte olduğunu gösteriyor. Onun dışında bunları sağlarken Apex Charts kullandım. Apex Charts.
Başka özelliklere gelecek olursam bildirim sekmemiz var. Burada olan deprem uyarılarını göstermek üzerine çalıştım. Hani bildirimleri olsun, şeyi olsun, üst tarafta yakın zamanda olan depremleri göstermek üzerine bir uyarı sistemi yapmaya çalıştım. Üst tarafta yan menü olabilir, bildirim sekmesi olabilir. Nasıl demek isterseniz. Bu kısımda depremlerin olduğu zaman yakın zamanda ya da terminale yakın depremler olduğu zaman bu da çıkıyor. Onun dışında genel ilk başlarda yaptığım deprem uyarılarının olduğu Kandilli'nin neredeyse aynısı olan, çok bir değişikliği olmayan burası deprem uyarı sayfası diyebilirim size. Burada terminallere yakın deprem olduğu zaman şurada uyarı olarak bir pop-up çıkıyor. Şu an çıkmamış, yok herhalde. Onun dışında yakında bir deprem olduğu zaman yakınızda deprem olduğu şeklinde bir uyarı veren bir pop-up ve yazı sağladım buraya. Bu pop-up'ın aynısı altta tarafta yazıyor. Pop-up çıktığında da bütün ekranı kaplayacak şekilde bir pop-up gözüküyor. Eğer mock API'miz süresi gelirse ve ekrana çıkarsa onu görebileceğiz. Harita kısmına geldiğim zaman harita kısmını öncelikle leaflet olması lazım. Leaflet üzerinden sağlamaya çalıştım ama çok fazla hata alınca ve harita üzerinde hiçbir neredeyse değişiklikleri zor yaptığım için o leaflet'i değiştirip MapLibre kütüphanesine geçtim ve kolaylıkla sağlamayı başardım haritayı ve haritanın alanını sınırlandırmayı başardım. Bu haritada daireler şeklinde bir stil kullanmak istedim. Dairelerin büyüklüğünde depremleri gösteren bir stil kullanmayı düşündüm. Burada maviler terminalleri gösterecek şekilde, kırmızılar renk skalasına göre eğer çok açık bir renkse küçük oluyor genelde. Büyük olunca daha da kırmızılaşıyor ve daha da büyüyor. Üstüne tıklayınca da büyüklük, derinlik ve tarih bilgileri gözüküyor. Terminallerde sadece olduğu lokasyon yazıyor. Aslında ben bunları bölge ve şehirleri harita üzerinde göstermek istemiştim. Ama onu sağlayamadığım için, bulamadığım için gösteremedim açıkçası. Onun dışında bildirim sekmesi gözükürse şu an gözükmüyor.
Staj belgemde göstermiştim. Eğer çalışırsa o da orada da deprem uyarıları gözüküyor. Ama şu an büyük ihtimal terminal yakınlarında bir deprem olmadığı için üst bildirim çubuğunda gözükmüyor. Üst bildirimdeki çubuğun 13 simgesi aslında deprem sayısını gösteriyor ama onu tam optimize edemediğim için, tam bağlayamadığım için böyle eğer deprem olmadığı zaman sıfıra dönecek şekilde bir ayarı yok şu an için. Onun dışında sayın hocalarım, Kandilli API'ni aldığım kullanıcı onu güncellemiş bir ay önce. E, şu anda gördüğünüz üzere mockup yaptığım mock API tarafından bir pop-up hazırlamıştım ve o çıktı. Zaman konusunda ufak bir aksilik çıktı çünkü şimdi bahsedeceğim üzere şey API'nin yapımcısı güncellemiş. Hani Kandilli tarafındaki olan şeyleri güncellemiş. Ben de o sebepten ötürü öncelikle projeyi başlatamamıştım. Tarih bilgileri gelmiyordu ve hata veriyordu. Tarih bilgilerini atlayıp denemeyi denedim. Null olarak almayı denedim. O zaman işe yaradı ve burası çalıştı ama hepsi null olarak geldiği için gidip API'nin değiştirilen bir tarafına, güncellenen tarafına baktım ve date time olarak güncellenen şeyi, onlar date time olarak güncellemiş. Onu JSON olarak date olarak ayarlayarak onu projeyi çalıştırmasını sağlamaya çalıştım ve başardım. Şu an proje gayet normal bir şekilde çalışıyor. Ben GitHub üzerinde hem hiç dokunmadan sadece stajda yaptığım projeyi hem de bu API gibi çalışmayan taraflarını güncelleyerek hani tam çalışır projeyi sizlere göndereceğim. Onun dışında diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.